Yaz dostum. Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Ali yazar, Veli bozar, küp suyunu çeker azar azar.
Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan.
Oku bakayım. Hayır. Oku bakayım. Hayır. Oku bakayım. Hayır. Oku bakayım. Hayır. Oku bakayım.
Hayır. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Otağ TV ekranlarından merhabalar. Sevgili izleyiciler, bugünkü program konuğumuz KOZVAK Yönetim Kurulu Başkanı Duru Çiftçi program konuğumuz. Kendisiyle Uluslararası Barış Manço Karikatürü Yarışması'nın finalistleri belli oldu. Bugün de Duru Bey ile finalistlerin eserlerini inceledik. Karikatürler üzerine konuşma ve bir program yapacağız. Duru Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, sizler nasılsınız? Otağ TV ekibi, herkes iyi inşallah.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Bugün beraber karikatürleri gezdik. Çok güzel karikatürler var. Çizenlerin, yapanların ellerine sağlık. Kaç ülkeden karikatür yarışmaya girdi Duru Bey?
53 dünya ülkesinden karikatür ulaştı bize. Tabii yarışmamızın kategorisi birden fazla olduğu için 500, iki kategoride 500 karikatür yarışmamıza katıldı. Bunlardan 300'ü bu 53 ülkeden.
Hı hı.
200 tanesi de ilkokullar arasındaydı ki ilkokuldan iki ülkeden ilkokullar katıldı. Türkiye'den Kozan ve Feke'nin ilkokulları, talebeleri.
Çok güzel.
Kosova'dan da Prizren ve Priştina'nın öğrencileri, ilkokul öğrencileri katıldılar. Çünkü biliyorsun ilkokul öğrencilerine Barış Manço yönünden çok yakınlar. Barış Manço'nun hayatı boyuncaki yaptığı programlar ve uyguladığı şeyler daha çok çocuklara da yönelik programlar vardı. Ve bu 500 eserden 40 tanesi finale kalmıştı. Bugün finaldeki karikatürleri de beraberce inceleme fırsatı bulduk.
Evet.
Bunlardan 15 tanesi 53 dünya ülkesinden gelen büyükler, tüm dünya karikatüristlerin katıldığı ve dünyanın önemli karikatüristlerin katıldığı bir bölümdü. 20 tane Kozan ve Feke ilkokullarının karikatürleri vardı o sergide. 5 tane de Kosova'dan, Priştina ve Prizren'den vardı. Bir anlamda şöyle söyleyebiliriz. Barış Manço ismi Kozan'la beraber bu 53 ülkeye ulaştı.
Yüzlerce çocuğun konusu oldu, ailesinin konusu oldu. Bir yerde Kozan'la Barış Manço beraber alınmış oldu tüm dünyada.
Finalistler kimler Duru Bey?
Şimdi finalistler şöyle, bu 15 finalist dünyanın hemen hemen birçok ülkesinden var. Brezilya'dan var, Çekoslovakya'dan var, Belçika'dan var. Mesela Belçika benim için çok önemli, açık söyleyeyim, karikatürün kalitesi açısından söylemiyorum. Barış Manço'nun üniversite hayatı da orada geçtiği için. Hatta ilk 15'e giremeyen Japonya'dan da karikatürler vardı. Dediğim gibi 53 ülkeden.
Japonya'dan da var.
Japonya'dan da vardı. Japonya'da çok iyi biliniyor Barış Manço. Çok da seviliyor. Onu söyleyeyim yani.
Hayattayken oradaki yaptığı programlar kendisini akılda bırakmış değil mi?
Evet. Evet, akılda bıraktı. İzledim, ben de izlemiştim bu programları. Çok güzel programlardı.
Belçika'ya ne zaman gittiniz?
Belçika'ya 2-3 ay önce falan gittim. Barış Manço'nun kaldığı eve gittim. Buldum hatta ama maalesef satılmış. Barış Manço Müzesi dağılmıştı. Çok üzüldüm. Onu da sizler haber yaptınız zaten daha önce.
Evet.
Sizlerle konuşmuştuk onu. Belçika'dan da katılımlar var. Dedim Brezilya'dan var, Kolombiya'dan var.
Çok güzel.
Bunun anlamı şu, oralarda Barış Manço konuşuldu demektir. Bu çok güzel bir şey. Kosova'dan katılan çocukların arasında Türk çocuklar da var, Arnavut çocuklar da var. 5 tane kardeşimiz finale kaldı oradan. Kozan ve Feke'nin ilkokullarında da 20 tane finalistimiz var. Hem Feke'den, Feke'nin mesela Süphandere'den galiba bir veya iki tane filan. Bunlar çok güzel şeyler yani bizim için.
Çok güzel.
Çünkü belki de o Süphandere'deki yavrunun biz önünü açtık. Belki ileride o bir karikatürist olacak, çizer olacak, ressam olacak. Bu yarışma sayesinde onların önünü açmış oluyoruz. Kozan'dan da şöyle bir haberi vermek istiyorum. Tüm Kozanlıların bunu yani gözümün içine bakarak dinlemelerini de rica ediyorum. Ömür Kaan Okutucu isimli otizmli bir kardeşimiz 10 yaşında.
Öyle mi?
Evet, bu yarışmada ilk 20'ye girdi. Ben onun çizdiği 3 tane eserle katılmıştı. Bir tanesi 20'ye girmiş. Tabii onu jüri belirliyor. Biz vakıf olarak kesinlikle orada bir şeyimiz yok.
Siz sunuyorsunuz, jüri değerlendirme yapıyor.
Katkımız yok. Biz sunuyoruz, jüri değerlendiriyor. Ve uluslararası jürilerle de kişisel görüşmelerimde bu Kaan Okutucu'nun üzerine durmamız gerektiğini söylediler bana. Yani durun, bu çocuk bu bazda ilerler dediler. Ki ben burada da bir öğretmenimiz Tuğba Dönmez Hanım'a teşekkür etmek istiyorum. Bu Kaan Okutucu'yu bizim yarışmamıza gönderen, ona teşvik eden, yönlendiren o.
Yönlendirdi. Güzel.
Tuğba Hanım'a da gerçekten çok çok bu konuda teşekkürler ederim. Bir de Elif Naz isimli Saimbeyli'den bir kızımız var. 8 yaşlarında. Saimbeyli aslında bizim kategorimizin dışında. Feke ve Kozan'dı. Ama onun şeyini ben çok beğendim, gördüm. Katılımlara teşvik ettim. Onlara da bu hem bir defa şunu söyleyeyim. Biz normalde mesela bu Ömür Kağan'da, Elif Naz'da ödül alabilirler. 1, 2'ye, 3'e girebilirler. Ama biz vakıf olarak bilmiyoruz. Öğrenmek de istemiyoruz şu aşamada. Ama şunu garanti ediyorum ben. Biz hem Elif Naz'a hem Ömür Kağan Okutucu'ya vakıf olarak özel ödül vereceğiz. Bizim vakıf özel ödülümüzün adı da Ünser Yazan Gedik. Bizim eski benim kayınvalidem ve vakfın kurucularındandır. Onun adına ödül vereceğiz. Bu iki yavrum, sağ ol, Allah razı olsun.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Bu iki yarışmacımıza da biz vakıf ödülünü vereceğiz. Onu söyleyeyim ama bu jüriyle ilgisi yok. Ama jüriden de ödül alırlarsa alırlar. Onu da bilemiyorum şey olarak.
Evet, bugün sergiyi gezdik.
Evet.
Çok güzel çalışmalar var.
Evet.
Yani belli ki bizim kozanımızdan, fekemizden, işte otizmli çocuğumuz da dahil güzel eserler çıkarmışlar ortaya.
Evet. Evet.
Yani üzerlerine düşülse gerçekten böyle bir dünya çapında karikatüristlerin de katıldığı sizin yarışmanızda çocuklarımız oralarda yarışabilecekler değil mi?
Evet. Hı hı. Tabii tabii yarışabilecekler ve belki de onlara bir sanat dalında, bir meslek dalında önünü açmış oluyoruz. Belki de hiç ummadığım biri ressam olacak veya karikatürist olacak. Yarın öyle göreceğiz onları. Yani sadece bunu Ömür Kağan için söylemiyorum. Dediğin gibi çok güzel resimler çizmişler. Mesela Barış Manço'nun şarkılarıyla ilgili Kozan'ın hemen hemen tüm ilkokullarından katılım var. Onu söyleyeyim. Yani Ahmet Cevdet'ten dereceye girenler oldu, Şaban Ata'dan derece, Cumhuriyet'ten oldu, şeyden oldu ki bunları yayınlıyoruz. O şeyde görüyorsunuz, göreceksiniz, görecekler Kozanlarımızda.
Aynen.
Yani bu yarışmada hem Kozanlı çocukların önünü açmış oluyoruz hem de Kozan'ın tanıtımını tüm dünyaya bir şekilde yaymış oluyoruz. Şey yapmış oluyoruz.
Evet. Tabii Kozan'ın tanıtımı Barış Manço ile nasıl yapılır?
Kozan'ın tanıtımını Barış Manço ile nasıl yapılır? Çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Bir defa birincisi işte bu karikatür yarışmasıyla yapıyoruz. Yani 53 ülkeyi konuştuğunuz zaman işte ayrıyeten de çocuk dalında, ilkokul dalında Kosova'yı konuştuğumuz zaman Kozan'ımızı Barış Manço ismiyle beraber dünyaya lanse etmiş oluyorsunuz. Barış Manço'nun tüm dünyada adı var. Barış Manço'nun inanın bana ben Avrupa'da çok sık gidiyoruz geliyoruz. O kadar tanıyorlar ki Japonya ile ilgili belli araştırmalar yaptım. İnternet üzerinden bazı çalışmalar yaptık. Korkunç tanınan bir insan. Onunla beraber Kozan'ın sunulması Kozan'ın tanıtımıdır. Biliyorsunuz Kozan'ın da Barış Manço'nun yaşadığı bir ev vardır. Eski adı Hamam Sokak. Oranın da Kozan Belediye'mizin belediye meclisine çok teşekkür ediyorum ben. Çok güzel bir şekilde bir karar aldılar. Barış Manço sokağı oldu oranın adı. Büyükşehir'den de geçmesi gerekiyor. O da geçecek inşallah. O sokakta Barış Manço'nun yaşadığı insanlar var. Daha önce sizin televizyonunuzda da ben onu görmüştüm.
Evet. Ruhsat Yurdadoğan'ım konuşmuştu.
Evet, Ruhsat Hanım'la yapmıştı. O çocukluk arkadaşı. O evinde bir müze olması ki orası tescillidir, onu söyleyeyim. Barış Manço Müzesi olarak Kültür Bakanlığı tarafından tescil edilmiştir orası. Tescillidir. Amacımız bu yarışmayla beraber orayı da bir müze olarak tescil ettirmek ve de yapmak. Orada belki müzik dersleri verilebilir. Çok enteresan faaliyetler olabilir. Ölüm yılı anması olabilir, doğum günü kutlaması olabilir ki geçen sene Otağ TV ile KOZVAK beraberce bir programda bunu bahsetmiştik ve sizler çok güzel Barış Manço'nun Binboğa'nın Kızı parçasıyla onu tanıtmıştınız. Hatta hiç unutmuyorum, o gün de Kozan Belediyesi'nin hoparlörlerinde Binboğa'nın Kızı çalınmıştı filan.
Kozan yaylasında Geldim, barıştır adım. Bugün varsak yarın yoğuz, doğrudur sözüm.
Şimdi bu hem Kozanlı ile Barış Manço'yu bütünleştiriyor. Ama işte bu yarışma ve bu müzeyle de bunu dünya ülkelerine taşımış oluyorsunuz. Bunu taşıdığınız zaman nedir? O zaman ne olacak? Oradan bir takım insanların buraya gelmesi düzenli olarak sağlanacak. Bu ne demektir? İşte Kozan'daki otelciliğin, Kozan'daki turizmin, ki Kozan'da şu anda tam gelişmiş gibi değil. Yani günlük gelen turistler maalesef günlük geliyorlar ve çok büyük paralar bırakmıyorlar kasabaya. Bunların büyük para bırakması yatmalarına bağlı. Çünkü yatarlarsa yemek yiyecekler, gezecekler, alışveriş yapacaklar. Kozan'ın etrafında işte Anavarza var, Karasis var, Anbu var, Kozan Kalesi var, Kozan'ın şehri içi var, Kozan'ımızın güzel insanı var.
Kozan Kalesi var.
Bunlarla bir temas etseler çok başka yerlere gidecek. Ama işte Barış Manço ile Kozan'ı dünyaya sunarsanız, ki ben bu sene Barış Manço'nun Liège kentindeki yerinde ziyaret ettiğimde Belçika'da çok üzüldüm.
Belçika'nın.
Ev işte satılmış birine filan. Ama inanın o evin sahibi de Barış Manço'yu biliyordu. O Liège tabii sorduğum insanlar da biliyorlardı.
Öyle mi?
Hatta orada büyük bir kapı vardı böyle evin şeyde. Barış Manço'nun arabasının park edildiği yer oraya gitti. Hatta abisi Savaş Manço da tahmin ediyorum şimdi Belçika'da yaşıyor. Onu görmedim. Gittim, açık söyleyeyim. Ama inşallah bu ödül törenimizi tabii gönlümüz Kozan'da yapmak istiyor bu ödül törenini. Yapabilirsek Barış Manço'nun abisini, ne bileyim hanımını, diğer çocuklarını, oğullarını buraya bir getirmeyi, kardeşini getirmeyi düşüneceğiz.
Kardeşini. Zaten çocukları daha önceden Kozan'ı bir ziyarete gelmişler.
Evet. Evet.
Doğukan ve Batkan geldi.
Doğukan'la Batıkan. Ha, Doğukan'la Batıkan, evet.
Ödül törenini nerede yapmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi ödül törenini gönlümüz öncelikle bir Kozan'da olsun istiyoruz ama vakfın da burada desteklenmesi lazım. Yani sivil toplum örgütlerinin, belediyenin, diğer kaymakamlığın belirli bir destekler koyulması lazım. Gönlümüz öyle ama bakarsınız ne bileyim büyük şehirde bir olay olur, büyük şehirde yapılabilir, bilemiyorum. Veya çevre ilçelerde şimdi bizim Kozvak'ın geniş adı şeydir. Kozan ve Çevresi Sosyal ve Kültür Vakfı'dır. Çevresi derken bizim kastımız şeydir yani Feke Sahin Bey'le, Tufan Bey'le eskiden mağarada Tapan bile olur.
Peki. Belki Tapan da olabilir.
Tapan'da çünkü çok enteresan bir kadın kooperatifi var. Lavantayla şeye açıldık filan. Bunların hepsi olabilir. Bakıyoruz. Tabii önümüzde bir yerel seçim var.
Evet.
Tabii yerel seçimde mutlaka çok değerli adaylar çıkacak. Bakalım onların da gayretleriyle güzel bir şey yapmak istiyoruz. Ödül töreni yapmak istiyoruz. Şimdi biliyorsun iki kategori dedik ama ödül töreni üç kategoride olacak. Bir büyükler kategorisi. Yani dünya yaş sınırı yok.
Bir yaş sınırı yok yani.
Bir de Kozan ve Feke ilkokullarının birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Bir de Priştina ve Prizren okullarının birincisi, ikincisi, 9 tane, 9 tane olacak.
1, 2, 3, 4, 9 katı.
Yani her birinin üçer tane. Birinci, ikinci, üçüncü. Bir de sertifikalar var, şeyler var. Bunlar verilecek. Bunların hepsinde vakfımız gerekli finansmanını şeyini onunla ayırmıştır vakfımızın bütçesinde. Yani onda hiçbir problem yok. Ama yardım görmemiz tabii bunu daha dünyaya sunmak. Yani şöyle söyleyeyim. <clears throat> Yarışmada dereceye giren birinci, ikinci, üçüncü ki yarışmada dünya çapında katılan karikatüristler var. O kişinin Kozan'a gelmesi, Kozan'la ilgili bir fotoğraf çekmesi veyahut bir çizim yapması, bunu gittiği ülkede paylaşması, gazetede, televizyonda mutlaka çok olumlu bir tanıtım olacak. Hani demin sordun ya Barış Manço'yla nasıl tanıtırız diye.
Evet,
İşte ödül törenini de eğer uluslararası düzenleyebilirseniz o da bir tanıtım bir anlamda. Tabii bunların hepsi imkan meselesi, katılım meselesi. Bu belediye seçimlerine doğru da insanların daha ben duyarlı olacağını düşünüyorum bu konuya. Düşüncemiz bu.
Yani şimdi KOZVAK burada ulusal ve uluslararası bir isme sahip çıkıyor.
Evet.
Özellikle de memleketimizin bir bireyi olarak Barış Manço'nun YouTube sayfalarında, TRT'nin eski belgesellerinde Kozanlı olduğunu söylediği ve deklare ettiği birçok çekimleri var.
Evet. Evet.
Barış Manço uluslararası bir insan.
Tabii, tabii.
Tanınmış bir insan. Ben Kozvak'ı buradan tebrik ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Böyle bir değere sahip çıktığı için ve konuların takipçisi olduğu için.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Barış Manço'nun önümüzdeki dönem işte ödül töreninde ailesinden kimseyi çağırmayı düşünüyor musunuz? Kimler?
Düşünüyoruz. Ben oğullarıyla da belirli bir iletişim de kurduk tabii ama
Bu yarışma hakkında bir düşünceler var mı?
ya takip ediyorlar aslında yarışmayı. Onların bir tanıtım şirketleri var. Oraya bakan bir genel müdür kızcağız var. O ilgileniyor. Ara ara haberleşiyoruz.
Tabii ulusa mal olan bir insanın çocukları, tabii herkes her yerden seviyor Barış Manço'yu, eserlerini, yaptığı TRT'de binlerce belgeselini, çocuklar da onların varoluşundan, programlarını tabii memnuniyet duyuyorlardır.
Tabii, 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 tabii. Tabii, tabii.
KOZVAK olarak ailesiyle de görüşüyorsunuz siz.
Tabii, tabii. Görüşmelerimiz oluyor. Bu arada da sen çok güzel çocuklarla ilgili bir şey söyledin. Sergiyi gezerken gördüysen çocukların çoğu onun şarkılı sözlerinden esinlenerek domates, biber, patlıcandan etkilenen var, eşek çizen var, sarı çizmeli Mehmet Ağa'yı çizen var falan filan.
Evet, eşek çizmişler oraya.
Yani
Evet, sergide de çok sağ olun, teşekkür ederiz. Bizim çekim yapmamız için bir boş bir alan bize sağladınız, bir zaman sağladınız. Görüntülerin güzel çıkması için ayrıca da teşekkür ederiz. Biz Kozvak'ı destekliyoruz.
çok teşekkür ederiz.
Kozvak'ın çalışmalarını destekliyoruz.
Sağ olun.
Güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Elinize sağlık.
Tabii maddi ve manevi anlamda destek çok önemli.
Çok önemli, evet.
Biliyorum yurt dışına gidip geliyorsunuz. Kozan'da araştırmalar yapıyorsunuz. Adresinin, evinin tescillenmesi için takipçisiniz, çaba sarf ediyorsunuz.
Evet.
Bu anlamda da elinize sağlık. Çok sağ olun. İnsan bir eser bırakmalı geriye.
Tabii, tabii, tabii.
KOZVAK da bu anlamda güzel işler çıkarıyor. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Sevgili Levent, ben de senin yüzüne karşı da bunu söyleyeyim. Biz de Otağ TV'ye çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Kozvak'ın bütün faaliyetlerinde hep yanımızda oldunuz. Dağda, denizde, beride, her yerde. Ve inşallah bu Barış Manço Uluslararası Karikatür Yarışması'nın da, şimdi siz bugün bunu belki bir haber olarak tahmin ediyorum sunacaksınız ama YouTube'a da koyacaksınız.
Tabii.
YouTube'u insanlar ta Belçika'dan, Amerika'dan, Japonya'dan izleyecekler.
Tabii.
Kozan oralarda konuşulacak. İşte tanıtım başladı. Aslında söyleyeyim yani.
Evet.
Bugün de tanıtım başlamış oldu.
Tabii sizin vasıtanızla, sizin söylemlerinizle son olarak söylemek istediğiniz bir sözleriniz var mı?
Sağ olun. Valla söylemek istediğim şu, ben sivil toplum örgütlerine, belediyelere, şehrimizin yönetenlere, insanlara sesleniyorum. Şu yarışmaya hep beraber bir el birliğiyle şöyle bir destek verelim. Yani bu verilen destek tabii ki KOZVAK olan destek olacak ama yarışmanın tüm dünyaya duyurulması anlamında da bir destek bekliyoruz herkesten. Tüm hemşerilerime de, karikatür sevenleri, sanat sevenleri de teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu arada yarışmamıza katılan tüm dünya karikatüristlerine de teşekkür ediyorum. Çünkü onlar inşallah YouTube'da yayınlandıktan sonra bu programı izleyecekler.
Evet, evet, sağ olun. Sizler de bizleri kırmadınız. Böyle sergi sonrası bizimle bir program yaptınız. Sizlere de bizler teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyiciler, bugün Kozvak'ın yapmış olduğu karikatür sergisini gezdik. Onları gözlemledik ve Duru Bey'le bir söyleşi yaptık. Barış Manço'ya, memleketin insanına ve Kozvak'ın çalışmalarına destek veriyoruz. Tanınması için destek veriyoruz. Sizler de bizleri ve Kozvak'ı desteklerseniz bu konuda memnun oluruz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.